Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde array komutu ile ilgili bir örnek çalışma yapacağız. Draw komutundan Circle komutunu alıyorum. Herhangi bir noktaya tıklayarak yarıçapı yirmi beş, merkezini buluyorum. Yarıçapı kırk beş, yarıçapı da altmış olan bir dairemiz var arkadaşlar. Evet, şu dairemizin hemen dış noktasına gelip bir tane yarıçapı arkadaşlar yirmi olan bir çizim yapıyorum. Şu çizgiyi arkadaşlar eksen çizgisi olduğu için rengini değiştirelim. Buradan çizgi tipini eksen çizgisi haline getirelim. Karıştırmayalım. Şurayı da trimliyorum arkadaşlar. Bir de şuraya radius kıracağım. Modify, Fillet, R Enter deyip yedi Enter diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar parçamızı Modify'dan çoğaltacağız ama bunun merkezine yine yarıçapı yedi olan bir daire oluşturarak bunu çoğaltacağız. Modify, Array diyorum. Bakın objeleri tek tek seçiyorum. Enter'a basıp burada Polar'ı seçip geliyorum merkez ve burada bakın e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Items deyip sayısı kaç tane olacak? beş tane. Ve üç yüz altmış derece Enter arkadaşlar. Geliyorum tekrar trim komutuyla buraları budama işlemi yapıyorum. Evet, parçamız bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Evet. Eksik olan bir ölçümüz yok galiba. Evet arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi parçamızda bu şekilde yapmış durumdayız arkadaşlar. Şimdi tekrar farklı bir örnek çalışma yapacağım. Array komutu ile ilgili. Ee, bu da bunun gibi benzer ama biraz da farklı olacak arkadaşlar. <clears throat> Geliyorum. Tekrar dairesel komutumuzu aldım. Bunu sol tarafa çekiyorum. Yarıçapı on olan, yarıçapı on beş olan, Yarıçapı otuz sekiz olan, yarıçapı da kırk sekiz olan bir parça. Arkadaşlar bunu tam şu ortadan bölüyorum. Evet. Ve bunu şurasını trimleyeceğim ama ötelemem lazım. Offset komutuyla. Bunu beş değerinde seçip içine doğru seç, içine doğru öteliyorum. Şunları delete ile sildim veya easy enter dedim. Trimle evet. Köşelerini kırıyorum arkadaşlar. Fillet komutuyla enter. Enter. Evet. Sonra bunu modify'dan array komutuyla tek tek seçiyoruz. Enter. Polar diyorum. Merkez. Arkadaşlar burada items'e tıklayıp dört tane diyorum. Evet. Parçamız bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parçamızı da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Köşe değerlerine yedi hepsinin. Buralarda aynı arkadaşlar. Şuranın ölçüsü yok. Yani yana doğru eksende. Evet. Başka bir. Arkadaşlar çizimlerinizi bu şekilde yan yana koyarsanız daha düzgün olur. Genelde hani ben olsam şöyle çizimlerinizi şu an için bunların hepsi örnek çalışmalar arkadaşlar. Hepsini F sekiz açıkken böyle yapıp üzerine rectangle komutuyla şöyle katman katman yapmanızda fayda var arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay e, ne yapabilirsiniz? Ürünlerinizi tek tek yan yana koyarak sıralayın. Düzenli çalışmaya dikkat edin. Çünkü en önemli noktalardan birisi de budur arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Farklı örneklerle bir dahaki dersimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.